Abi. Hemen indirmiyoruz. Niye biliyor musun abi? Abi bibere basıyorsun. Niye indirmiyoruz biliyor musun?
Evet.
Eğer ana orada kalırsa tekrar oraya gider.
Peki ana oradan geri uçup gelmez mi, oraya gitmez mi?
Yok, ana eğer şu an şeyin içine düştüyse kovanın içine toplanacaktır.
Kovanın. Şu an toplandı gibi herhalde. Ana kovanın içinde galiba. Hepsi kovanı sardı.
İp de yapabilirdik de ip biraz uğraştırırdı.
Evet, şu an kovanı sardı abi. Kovayı sardı. Bülent hocam Allah razı olsun yardımcı oldu bize. <laughs> Bunu tek başıma çıkarmam zordu buradan.
Ulubatlı Hasan'ın bayrağı kaleye diktiği gibi abi biz de damacanayı ağaca diktik.
Evet.
Anayı indirebildiysek birazdan göreceğiz.
Ne mutlu.
Ama şurada küçük bir parça var.
Şu an abi çok sarsmayın. <laughs> Sarsmadan abi. Abi siz onu götürün isterseniz.
Bir dakika, bir dakika. Şuradaki arıyı alacağım abi. Acelesi yok İbrahim abi. Yani 5 dakika 10 dakika beklesin, hiç problem olmaz. Ağacın altını da yere koydum. Ben de ya nasıl durum, geri eski yere mi gidiyorlar?
Yok abi, eski yerinde bir iki avuç kaldı kalmadı.
Az var değil mi? Tamam, kovanda var hepsi.
Evet şimdi abi eğdirmeniz yeterli.
Birazcık şeyde kaldı.
Allah! Sallayayım mı?
Dur abi, hiç elleme abi. Hiç elleme.
Şöyle avucumla atayım mı abi?
Yok abi, hiç elleme. Ben şimdi ona hareket yapacağım. Sen gel bu tarafa. Tekrar yukarıda kalanlar var ya.
He evet.
Fırçan var mı abi?
Abi nerede bilmiyorum ya. Polenliler bile var içinde, biliyor musunuz abi?
Gelen tarlacılardan da fırçalanmış var. Dur abi. Şöyle yap. Sapı şey şeyin üstüne. Çekil abi.
Abi içinde var hala. Kapatayım mı?
Yok, kapatma abi. Gel abi. Bırak.